Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni gün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere efsane lezzetli lahmacunumla geliyorum. Bugün günlerden lahmacun diyorum. Evet, malzemelerimiz ortada. Birkaç tane domates, yani dört tane küçük, bir tane büyük domates, iki çarliston, iki sivri biber, iki tane soğan, ortalama dört diş sarımsak, biraz kıyma, baharat ve fındığım var. Öncelikle malzemelerimi robottan geçiriyorum. Domates, biber, soğan, hepsini robottan geçireceğim. Bakın şu şekilde. Küçük küçük doğrayarak robotumuza atıyoruz. İyicene doğradıktan sonra hepsini rondodan geçiriyoruz. O kadar güzel oldu ki gerçekten evde lahmacun yapın diyorum. O kadar lezzetli oldu ve çok da güzel oldu. Kolay da oldu. Evet, iyicene koydum. Ağzını kapatıyorum ve robottan geçiriyorum. Üzerine birazcık fındık da koyacağım. Lahmacuna fındık koyulur mu diyeceksiniz. Evet koyulur. Çok da güzel oluyor. Daha önceden çekmiş olduğum fındığım vardı. Onu da koydum ve robottan şu şekilde çekiyorum. İyicene çektikten sonra kıymamın üzerine koyacağım. Birazcık daha fındık koyuyorum ve biraz daha çekiyorum. Baharatlarımı koyuyorum. Tuz, kekik, pul biber, kimyon, biraz toz şeker ve nane. Onları da robottan geçiriyorum. Robottan geçirmiş olduğum karışımımı kıymamın üzerine koyuyorum. Koyduktan sonra kıymamın açılmasını bekliyorum. Bakın açıldı. İyicene karıştırdım ve üzerine bir bardak su koyuyorum. iki yüz milimlik emel su koyaraktan iyicene karıştırıyorum. Bakın yumuşak bir kıyma harcı elde ediyorum.
Anne yapıyor.
Evet. Kıyma harcını elde ettikten sonra ben yufkadan yaptım lahmacunumu. Öncelikle bir tane yufkayı tepsiye serdim. Üzerine yoğurt, zeytinyağı, yumurta karıştırarak bir harç yaptım ve yufkamın üzerine koyuyorum. İyicene seriyorum. Aynı börek yaparmış gibi düşünün.
Teyzem, teyzem.
Evet, yufkanın kenarlarını kıvırıyorum tepsi boyuna göre ve kalan kısımlara da isterseniz yoğurtlu sostan, harçtan koyabilirsiniz. Evet, normalde iki yufkadan yapabilirsiniz. Fakat ben şu şekilde elimde parça yufka olduğu için önce parça yufkaları kullanmak istedim. Yani ortasında kapatarak toplamda iki yufka olduğunu düşünün. Arasına sos harç sürdüm. Daha sonra üzerine yufka ile kapattım ve yapmış olduğum kıyma harcından üzerine koyacağım. İsterseniz kıyma harcı koymadan önce de yoğurtlu sostan tamamen tercihe kalmış koyabilirsiniz. Evet, biz şu şekilde kaşık yardımıyla yayıyorum. Evet, her tarafa gelecek şekilde bakın. Tepsi boyutunda daha sonradan ısıtılmış fırına vereceğim. Alt üstü pişene kadar pişiriyorum.
Yemeyeceğim dedi.
Evet. Bakın pişti ve muhteşem oldu. Pizza bıçağıyla kesiyorum. Normal bıçak da tabii ki kullanabilirsiniz. Evet, tepsilerimiz hazır. Bakın tepsi tepsi. Üzerine istediğiniz malzemeyi koyarak afiyetle tüketebilirsiniz diyorum. Evet, bugün günlerden ev yapımı lahmacun diyorum. Muhteşem lezzet. Sevda Balaban mutfakta diyorum. Evet, gerçekten domates, kıvırcık, havuç, soğan, elinizde ne varsa koyup tüketebilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki mua, efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar tekrar görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.